F P S.
Ne oldu?
Selamünaleyküm, ben Bowser Dayı.
Bowser dayıya mı koyacaktın?
Ya evet, nereye koyabileceğim? Bu nasıl bir başlangıç?
<laughs> Bowser.
Evet arkadaşlar, New Super Mario Bros. Wii ama
Aa bekle, yanlış girdim. Aa, menüye tekrar döneyim mi? Göstereyim mi?
gösterme. Gör, gördüler zaten.
Aa, aa, pardon.
Ya ne yaptın bebe biz?
Göstermek için tekrar dönmüştüm. Pardon, pardon.
New Super Mario Bros. iki The Next Level. Şu hack, hackli modunu oynayacağız.
Şey vardı ya hani S N E S'te sadece Japonya, pardon tek girdim.
Ya bir kişilik niye giriyorsun?
Ya pardon. Aa, şey mi olacak şimdi? Aa bak bu kötü. Aa zaten şey haritada değiştiriliyor ya. Sıkıntı yok yani.
Disconnect oldum ben.
Öyle mi oldu? Tek kişi girdim diye mi?
Sallanıp durma.
Tamam.
Evet, prensese bir pasta gelmiş. Çok güzel ve şüpheli bir pasta. Ve Bowser Junior çekiyor. Ve Koopalings'ler çıkıyor. Birden pastayı prensesin üstüne atıyorlar. Prensesi kaçırıyorlar. Olamaz. Ne oldu?
Evet. Mario. Mario ilerliyor.
Mario'lar peşinden koşuyor. Oo, oo, gemiye atladılar. Şimdi aksiyon başlıyor. Oh my god.
Mario'nun üstüne barış. Evet. Mario yola çıktı. Mario önde, Luigi arkada.
Mario, Luigi arka ve sarı, yeşil, mavi Toad, bilmem ne kırmızı Toad'lar. Bunlar ne yapıyor burada? Bunlar da hediye paketten atıyorlar.
Hediye paketlerini dağıtıyorlar. Evet. Toad yolla, Toad yolla.
Çünkü yenilik olsun diye. Hiçbir anlamı yok. Sadece iki tane şeyin içinde milyonlarca değil, onlarca hediye çıkıyor.
Halka kostüm dağıtıyorlar. Kömür dağıtıyorlarmış gibi.
Aynen. Ha. Aa, connect oldum ben. Connect, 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 connect.
<laughs> Tamam bekle, hemen ekliyorum.
Stop.
Kia.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ya en sevdiğim Koopalings'tir ya. Aynı zamanda en büyükleri, biliyor musun? Tabii ki Luigi. Tabii ki Luigi.
Koopalings'lerin şarkıcılardan istenerek olduğunu biliyorsun değil mi?
Aynen. Mo- Morton, e, Roy, Wendy. Oh my god!
Hey, ben Mario'yum değil mi?
Ne oluyor bir anda, daha yeni baş... Can alabilir miyim sence?
Ben biraz hızlı öldüm gibi. Can alabiliriz evet ama gerek yok ya.
<laughs> Gel yanıma. Gel.
Help me.
Oh my god! Gizli bir yol var bak.
Tamam, soldan gideceksin diyor. Nasıl bu fakiriz? Yok ya, pislik bir oyun gibi.
O benim, o benim.
Tamam ben de şunu alayım bari.
Ya hak var. Ya sen... Peki. Tamam.
Yoshi vardı.
Yoshi'yi sen bin. Ya da ben bineyim. Ne yaptın?
What the hell?
Pardon, pardon, çok pardon.
Brother! What? Ya ne yapıyorsun böyle?
Yanlışlıkla oldu.
Ya gebertirim. Can al.
Bak demiştim. Oyun kolay ya.
Abi stop. Lütfen. Please.
Tamam, güzel. Yardır yardır yardır.
Koş yardır.
Şeyleri falan toplamayacağız herhalde.
Oh yeah.
Golden Coin. Uğraşacak mıyız öyle bir şey?
Ya ne uğraşacağız? Yürü be, yardır gitsin.
Çünkü oyunlarda bayağı zorlaşıyor, onu söyleyeyim.
Wow!
Tamam, boş ver fazla. Hey, Yoshi'yi kaçırmışsın.
I don't care.
Yapacağın şey şuydu ya.
doksan dokuz canım oldu. Woo!
Can konusunda sıkıntı yok oyunda.
Ama zor.
İleriki bölümler zorlaşıyor yani. İki kişi olunca gene gerçi kolaylaşır.
Bence hiç kolay değil. Direkt şey çıktı karşına.
Ya şu anda geçmekte zorlanıyor muyuz oyunu? Zorlanmıyoruz. İleride zorlanacağız işte, ondan bahsediyorum.
Ana! What? Bu ne?
Fake.
Aa!
Kaçtı. Hey, what the heck?
Oyun bug'a girdi.
Bug'a girm... Yok ya, böyleydi buralar. Buradan giriyor muyum? Girmiyor mu?
Kaç.
Hey.
Ölme.
Ölmeyeceğim, Yoshi'ye bineceğim. Bekle, Yoshi tekrar gelsin.
Aa! <laughs>
Yoshi'yi alacağım. Yalnız nereden gideceğiz ben anlamadım.
Yukarıdandır büyük ihtimal. Bak yol var yukarıda. Beni aç. Ölmeden beni aç. O zaman...
Vur şuna.
Ya abi bir dur ya. Sakin ol.
Yoshi! Yo! Mama Yoshi. <laughs> Tamam, Yoshi'ye sen bin.
Sen bin.
Tamam, niye burası böyle ya?
Burada ne gizli şey mi var burada? Ya bu oyun ne?
Çıktı.
Aa bak yukarıdan gidiliyormuş.
Yay! I'm free!
La gizli şeyler var oyunda ya. Blokla. Oh! Oh my god!
Şunu yapacaktın ya. Yalnız ölmedi birkaçı.
<laughs> Çüş.
Güzel. Checkpoint'e geldik, tamam.
Ben bas Ben basarsın büyü büyürdüm ya.
Boş ver, sen zaten ölürsün şimdi. Evet, bunun için gelmişiz buraya. Oyun böyle miydi gerçekten? Ben şu anda onu düşünüyorum.
Bu oyun bug'a girdi bence. <laughs>
Bence de.
Ya bir bu şu Yoshi'yi bir bırak. Düzgün oynayalım lütfen.
Yoshi'siz olmaz.
Yoshi'yi bırak. Ben ölüyorum onun yüzünden.
<laughs> Yoshi mi ben mi desen Yoshi'yi tercih ederim, net söyleyeyim.
Hadi.
Tamam attım.
Tam sen niye Yoshi yüzünden ölüyorsun? Kendi yüzünden ölüyorsun. Tamam al hadi şunu.
Oh be! Tamam yürü.
Değil mi? Şimdi ölmeyeceksin. Oyun sonuna kadar artık şeysin. <laughs> Yaşayacaksın.
Yaşayacağım ulan. Zaten şurada biter bölüm zaten ya. Kesin aşağıdan gideceğiz değil mi?
Hayır, aşağıdan gitmeyeceğiz. Böyle bir şey kabul edemem. Uy. Tamam, belki aşağıda bir şeyler vardır kaçırdığımız. Yoshi! Yoshi! Yoshi!
Ben demiştim öldü.
Yoshi! Yoshi'yi bırakamayız.
Lan!
Yoshi'yi kurtar. Beni boş ver, Yoshi'yi kurtar.
Hayır! Gel buraya adam.
Hayır, ölme ölme ölme.
Aa!
Öleceğin belliydi orada.
<laughs> Ama Yoshi. Aa! Aşağıdan gidiyoruz bence.
Ölüme gidiyorsun bence.
Aa, yol varmış. Oo!
Tamam sen oradan git. Ben buradan gidiyorum. Yo Yoshi. Hey, orada balon var.
Bence balon ol. Balon ol.
Hadi oğlum. Ama Yoshi'mi bıraktım.
Gel. Zıplayayım mı şuradan direkt?
Tabii ki. Yo ölecek. Güzel.
Yoshi gitti. No.
Yoshi bir sonraki tura kalıyor muydu?
Bilmiyorum. Yok, kalmıyor.
Yukarıdan gideceğiz. Yukarıdan gideceğiz.
Niye aşağı indim o zaman? Şu e, müziğe göre şey yapıyorlar ya. Bap bap diyorlar böyle.
Hmm.
Çok güzel oldu. Aa, yol var.
Uuu.
<laughs> Aa, mini mushroom.
Hayır. O benim favori şeyim.
Tepeden git. Ben geleyim. Beni bekle.
Gel.
Ya gel yürü. Aa!
Aa, ben olacağım.
Ya ben amma çok öldüm ya.
Oyun bence dalga geçer gibi şey veriyor, can <laughs> veriyor.
doksan dokuz can ama.
Yukarıdan gitmiyor muyuz? Şurada ne var bakmadım. Aa, aa, oh no.
Bra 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 bra.
<laughs> Kenara sıkıştırdılar.
Ee, ne yapayım ben?
Bekle, temkinli ol. Geliyorum, bekle.
Tamam.
Şuna vuracağız işte, atacağız. Arriba. Aa bak burada şey var. Gördün değil mi? Nasıl bir atıştır o?
<laughs> Aa, <laughs> sarmaşık varmış.
Tebrikler, bir can aldın.
<laughs>
<laughs>
Bu ne lan?
Bence gayet iyiydi yani. beş canla geldik, doksan dört can.
<laughs> Evet, oyunun ilk bölümüydü bu.
Şey olmadı.
Dıdıt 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 dıdıt. Aa, ikinci tur mu?
Anam ikinci turmuş işte ya. İkinci turdan bırakmışım ben bu oyunu oynamayı.
Neden şarkı şey? Bowser şarkısı.
Ne ne Hayalet şarkısı değil mi işte?
Ops, telefonum çaldı. Yo, hayalet bölümün şarkısı farklı oluyor.
Aynen bazılarmış. Tamam.
Aa, bu şey yapıyordu.
Stomp yapıyordu değil mi?
Bekliyorum seni. Salla Wiimote'u, salla Wiimote'u.
Yo.
<laughs> Sallama o kadar Wiimote.
Neyse güzel gitmiştik.
<laughs> Çünkü disconnect falan olmaz.
Tamam bekliyorum ben seni. Şu mantarı alırsın sonra gideriz. Gelelim.
Tamam.
Aa burada yıldız mı var?
Ee, mantar aldım, ne oldu? Geri çağırdı. Kaldın sen orada.
Tamam.
Ya öldür şunu bir ya.
İntikam aldım. <laughs>
Ne uyuzmuş. Biraz ilerleyebilirsin.
Biraz ama fazla değil.
Tamam.
Yay diyecektim diyemedim.
Biliyorsun orada ne olduğunu. Aa, ben neden öldüm? Hadi alsana onu.
Çok hızlı attı.
<laughs> Evet.
Biraz beklemesi gerekmiyor muydu bu şeylerin?
Eee başlarım ulan. Çekil ulan.
Hey.
Gel. Ana, burada şey yok muydu?
Hey.
Nereye gitti o?
Öldürdük ya. Hey.
Nasıl öldürdük? Şu Thwomp'u diyorum.
Thwomp mu?
La aa!
Thwomp yoktu ki burada.
Vardı bak, düştü şimdi, gördün mü? Solunda. La biraz önce kayboldu o geçerken ben. Allah Allah, ilginç.
Bekle.
Aa, mantar mı vardı?
<laughs> Mantar depolamıştım ağzımda.
Üzgünüm. Yoshi'yi alayım mı? O kadar çok mantar şey veriyor ki ama gene de ölüyoruz ya.
Yo, Yoshi'siz hayat hayat değildir.
Hadi. Gel.
Ben mi?
Evet, seni bekliyorum.
Gelmek istemiyorum.
Aa, ne oldu? Peki. Al şuradan şey al.
We demand Yoshi.
Hey.
Aa, Yoshi ile yürüyebiliyoruz mu? Aa, yürüyemiyormuş.
Yürüyemiyoruz. Ve bende de nedense Yoshi varmış gibi davrandım.
O da ne?
Donacağım. Hayır bu üfleyenler ya. Çok gıcıklar ya.
Aa, Yoshi gitti. Eyvah, ne yapacağız?
Bekle. Sol sağ sol sağ yap. Sol sağ sol sağ yap.
Aa!
<laughs> Hayır hayır. Şeyi kaybetme.
Ya defol git ya. Yoshi nerede?
Aşağıda. Nasıl ya? Dokunduğun an gidiyormuş.
Abi indi. Aa!
Tam turun sonuna yaklaşmış olmamız lazım. Ben ya bu ne Allah aşkına?
<laughs>
İki tane Lakitu vardı orada. Yapabileceğin en mantıksız şeydi bu. <laughs>
Oh shit man.
Geliyorum bak, tamam, taktiği biliyorsun. Sen ölüyorsun ben ölüyorum. Sen ölüyorsun ben ölüyorum.
Aslında ikimize geçebilirmişiz.
Şu üst basamaklara bas.
Wow, madalyalar aldık.
Üst basamaklar. Hey bitti.
Ay!
<laughs>
<laughs>
We are the champ. Ne?
Mantara mı gireceğim?
Tabii ki ikimiz de küçüğüz. Burada şey var mı ama yıldız falan? Go away. <laughs>
<laughs> Go away.
Hey bu şans olayı mı?
Aynen. Oh shit.
Hey. Şey, aa şey kanon ama bunu turda bunda nasıl geçirdiğini bilmiyorum.
Bir, bir de bu şey hali. Karlı bölüm mü? Buraya girirsek ne oluyor acaba?
Aa, penguen. Aa penguen demek penguen kostümü vardır demek.
Ay, mu acaba? Ya fena uğraşmış bu adam buna ya bence. Aa, ölmedim.
Bence de.
Al, zıplatayım seni. Tepeden mi gidiyoruz?
Hiçbir şey yok.
Gel gel.
<laughs> Kandırıldık.
Gel zıpla üstüme.
Yok ya, çıkılmıyor.
Neyse o zaman yürü. Oha, ne bu?
Yo yo.
Nasıl alacağız ki onu?
Hah, ikisini de al zaten. Biz ölelim burada değil mi? Öldüm ben.
Aa! Ne taraftan gitti? Ha, ortadan mı geçiliyor? Gel.
Help me.
Şu yukarıya çıkmıyor muyuz?
Daha bir şey attım.
Solda çıkmıyor muyuz? Gerçi oradan penguen çıkıyordur muhtemelen sadece.
Wow. Ay, oyunda her yerde bir şey çıkıyor <laughs> karşına. Şurada gidersek ne olur?
Ölürsün bence.
Tamam. <laughs> Devam et, devam et. Baba.
Buradan penguen.
Ah!
<laughs> İkisi de gitti.
İkisi de gitti. Aa, checkpoint.
Checkpoint.
Yay! Ölsek de bir şey olmaz.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Beklemeyeceğim, beklemeyeceğim.
Tamam bekleme.
Bu ne? Ya gel işte çabuk. Gel yukarıdan gideceğiz.
İyi, tüm peyleri almadın mı?
Ya gel. Orada yol var işte ya. Bak çıkabiliriz.
Ne yolu?
Gel, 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 gel.
Oraya çıkıp ne yapacağız?
Gizli bir şey var orada. Hissedebiliyorum. Ben zıplayayım. Ya bir dur yerine. <laughs> Girdim. Şey, hani eksiye mi artıya mı bir şeye basınca şey oluyordu yani sen.
Kendinden mi çıkıyordu?
Uuu, uuu, uuu.
Bulduk mu Secret Canon'u? Yalnız bunu kullanacak mıyız? Kaç, kaç dünya atlıyoruz bununla?
Kullanacağız tabii.
beşe kadar gidiyorduk herhalde.
Um umurumda değil, oyunu bitirmek istiyorum. <laughs>
İyi, bitirelim o zaman. Baba.
Kick your ass. Bana hakikat. Bu ne lan? <laughs> Harikasınız ya. Kim yaptıysa var ya.
E, bunu da mı tur şeklinde yapmışlar?
Aynen.
Ya zorlamayın.
Ciddi olamazsın.
Zorlamayın. Güzel. Bunlardan daha kötüsünü beklerdim şahsen. Mantarım yok. Yere çakılırsam ne olacak?
Ölürsün.